Evet arkadaşlar, şimdi kim yüzünü ekşitirse o kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç dediğim zaman herkes ağzına atıyor.
Ha.
bir, iki, üç. Allah'ım.
Bu limon suyu değil mi?
Kim ekşitti yüzünü?
Ben bir. Ben bir.
Bir bakalım bakayım. İlayda mı?
Ha, şeker oldu.
Bana güzel oldu.
Kim yüzünü ekşitti? Kameraman sence kim ekşitti?
Bence Adem.
Ben kaybettim o zaman.
Evet. İlk elenen
Ceza, ceza. Bana ceza.
cezamız ne olsun arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Ben biliyorum.
Ee, ne ya ne?
Bir tane daha yiyor. İki tane.
Üç tane.
Yok, başka bir ceza.
Bir dakika şey doldurması lazım.
Şınav çekeyim. Tamam, on tane şınav çekeceğim.
Tamam.
on tane şınav çekeceğim şimdi. Yapayım mı?
Ya.
Yap. Yap.
Yapayım mı?
Ya.
Yap.
Ya.
Yapayım mı?
Ya.
Yap.
Ya.
Tamam, bağırma.
Galatasaray zor yapar.
Bir, iki, üç,
İki, üç, dört, beş,
üç, üç, üç.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet.